Biz
Trabzon'uz.
Biz Trabzon'uz.
birlikte
Biz birlikte
Büyükşehiriz.
Trabzon'da
yeni bir dönem
başlıyor.
Trabzon
artık
Büyükşehir.
İlçesiyle,
beldesiyle, mahallesiyle
köyü,
Trabzon Büyükşehir.
artık
Kadınıyla,
erkeğiyle,
genciyle, yaşlısıyla artık Büyükşehir'in
Trabzon'da
farkını
yaşayacağız.
Trabzon
her ilçesi
ayrı güzellikte
bir sevdadır.
Trabzon'un her ilçesi
ayrı öneme
sahiptir.
Trabzon'un
her ilçesi,
her beldesi,
her köyü
ve her mahallesi
eşit ve aynı
hizmeti layıktır.
Trabzon'un
tüm ilçeleri için
yeni bir dönem
başlıyor.
18 ilçemiz Trabzon
ve
Büyükşehir
Belediyesi
geleceğe
uyum içinde
birlikte
hazırlanıyor.
Turizmde,
eğitimde, ulaşımda,
sağlıkta,
sosyal alanda, ve belediyeciliğin her alanında.
sporda
Trabzon ve Trabzonlular
daha fazla yatırım
ve daha fazla hizmetle
buluşacak. Ne mutlu bizlere ki
hep birlikte
Trabzon'un
hizmetindeyiz.
Ne mutlu
bizlere ki Trabzon'un desteğiyle
yolumuza
devam
ediyoruz.
Sevgili Trabzonlular, biz Büyükşehir Belediyesi ve 18 ilçe belediyemizle birlikte Trabzon'uz. Biz birlikte Büyükşehiriz. Vizyon 2019'la Trabzon'un geleceğine halkımızla birlikte yürüyeceğiz.